Rakam saymaya başladık mı yukarıda?
Tamam.
Başladı mı saymaya?
Başladı. Evet.
Hadi bir, iki, üç.
Konuşun o zaman.
Selamun aleyküm.
Evet.
Bugün e, dokuz Haziran iki bin yirmi beş e, Pazartesi günü, bayramı, Kurban Bayramı'nın dördüncü günü. Bugün e, amcamın oğullarıyla, yengelerimle e, amcamızı, ailemizin çınarı, büyüğü, kıymetli amcamızı ziyarete geldik.
Emceyi ziyaret.
E, onunla hem eskileri yad ettik, hem e, <laughs> birleşik
Birleştik, bir araya geldik. Sigara aldık.
<laughs> amcamı, amcamı bizim ailemizin büyüğü. Bizim şakamızı kaldırır, bizimle aynı şey gibi bizim akranlarımız.
Şakalı şakalı.
E, aynen işte Allah ondan razı olsun, Allah ona ömürler versin. Emice sen bir başta bir şeyler söyle, konuş oraya.
Emce...
Allah bugünleri bize gösterdiği için binlerce hamdü senalar olsun Rabbime.
Evet, evet.
Torunlarım geldi beni ziyarete. Hepsini çok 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 seviyorum. Allah uzun gün uzun ömürler versin onlara.
Em, emcem değil ki.
He.
Buna bir emce deniyordu.
Çoluk çocuğunla beraber.
Başına sigara almışlar.
Rabbim kimseye dert keder vermesin inşallah.
He.
Allah'a emanet olun çocuklar.
Amin. Amin. Şimdi bizim ikinci büyüğümüz bu, bizim kıymetli ağabeyimiz ee, Vadi Yoleli.
Hayır. Hayır.
Yenge sesimiz duyulur mu acaba? <laughs>
Allah razı olsun hepinizden. Bugün burada birleştik. Çok güzel oldu.